Kıyamet Günü. Allahu Teala'nın hesaba çekmek için kullarını ölümden sonra yeniden dirilttiği gün. Kıyamet diye adlandırılma sebebi insanların o gün alemlerin Rabbi için kıyama duracak olmalarından sebeplidir. Aynı zamanda ahiret günü olarak da isimlendirilir. Çünkü dünya hayatının sona ermesinden sonra o gün gelecektir. Kur'an-ı Kerim'de ve Sünnet Nebevi'de kıyamet gününü çok büyük bir gün olacağı geçmektedir. O gün alışık olunmayan birçok manzara ve korkutucu bazı şeyler gerçekleşecektir. Allah Subhanehu ve Teala şöyle buyurmuştur. O gün insanlar amellerini görmeleri, karşılığını almaları için darmadağınık geri dönüp gelirler. Artık kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse onun mükafatını görecektir. Kim de zerre ağırlığınca bir kötülük işlerse onun cezasını görecektir. Allah elirmiş kimseleri kıyamet günü hesaba çekecek midir? Eğer hesaba çekecekse bu nasıl bir hesap olacaktır? Bu videoda bu soruların cevaplarını öğreneceğiz. Buyurun başlayalım. Alimler şöyle demiştir. Delilik aklın örtülmesidir. Delilik durumunda yapılan işler ve söylenen sözler akıl idaresinde olmaz. Delilik için iyi ve kötü arasındaki farkı ayırt edebilme kabiliyetinin yok olması veya zayıflamasıdır diyenler de mevcuttur. Bu durumdaki kişi yapılan kötü davranışların bir cezası olacağının idrakine varamaz. Delilerle ilgili pek çok hüküm mevcuttur. Bunlardan bazıları namaz ve temizlik gibi bedeni ibadetlerden sorumlu tutulmayacakları, hac ve oruç gibi ibadetlerinde onlara farz olmadığıdır. Alimler şöyle demiştir. Delinin şayet malı varsa ve velisi onun adına tasarrufa bulunuyorsa zekat vermekle sorumludur. Yine mali bir zarara sebebiyet verdiyse, birinin malını itlaf etti veya zarara uğrattıysa bu zararda onun malından tazmin edilir. Delinin ana babasından biri Müslümansa Müslüman olduğuna hükmedilir ve cennete gireceği umulur. Delinin alım-satım işlerinde bulunması sağlıklı kabul edilmez. Sözlü ifadeleri de kabul görmez. Örneğin deli karısını boşadığını söylese bu talak sahih olmaz. Delilik nikah akdinin gerçekleşmesine engel bir vasıftı ve sonradan anlaşılırsa akdin feshedilmesine sebep teşkil eder. Bununla beraber deliye zina haddi ve diğer cezalar uygulanmaz. Deli kimse ölen yakınına mirasçı olabilir. Bu durumda velisi onun hayrına malını idare edip yöneltebilir. Öldüğü zamansa malı varsa mirasçıları bu malı paylaşırlar. Delinin kıyamet günü hesabı nasıl olur? Alimler delilerin durumuyla ilgili ihtilafa düşmüşlerdir. Doğrudan cennete mi girerler yoksa kıyamet günü imtihana tabi tutulup emre itaat eden cennete, itaatsizlik eden cehenneme mi gider? Doğrudan cennete gidecekleriyle ilgili görüş İmam Nevevi Rahimahullah'a aittir. İmam Nevevi bu görüşün ayet-i kerimeye göre en isabetli görüş olduğunu savunur. Biz onlara bir Resul göndermeden onlara azap edecek değiliz. Şayet akıl sahibi olan kişi kendisine bir Resul görmediği için azap görmeyecekse, akil olmayan delinin de hiç azap görmeyecek olması daha isabetlidir der.
Ailesi Müslüman olan deli için Allahu Teala'nın şu ayetini delil göstererek ailesine tabi olup cennete gideceklerini söylerler. İman eden ve nesilleri de iman konusunda kendilerinin yoluna uyanlar var ya, biz onların nesillerini kendilerine kattık. Bununla beraber onların amellerinden hiçbir şey eksiltmeyiz. Herkes kazandığı karşılığında rehindir. Bir diğer görüş, delilerin kıyamet günü imtihana tabi tutulup Allah'ın emrine itaat edenin cennete, isyan edenin ise cehenneme gideceği yönündedir. Delilerle ilgili bir diğer görüş, kıyamet günü onlar için bir ateş yakılıp haydi içine girin denilir. O ateşe doğru gidenlerin şayet dünyada akıllı kimseler olsalardı Allah'ın emir ve yasaklarına uyacakları belli olup cennete gönderilir. Yine içlerinden Allah'ın ilmiyle şayet akıl vermiş olsaydı iman etmeyeceği belli olan kimselerse cehenneme gönderilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamet günü dört kişi getirilir. Bunlar yeni doğan çocuk, deli, fetret döneminde ölen kimse ve çok yaşlandığı için bunayan kimse. Hepsi tek tek mazeretini anlatır. Allah cehennemde azap çekmekte olan bu kimselere ortaya çıkın diye emreder. Ardından onlara şöyle buyurur. Bu dünyadayken kullarıma kendilerinden olan kimseleri elçiler olarak gönderdim. Ve şimdi ben size gönderilen kendimin elçisiyim. Ben şimdi sizinle aracısız olarak konuşuyorum. Haydi bu ateşe girin der. Bunun üzerine hakkında şekavet, cehennem ehlinden olması yazılan kimse, ey Rabbim biz dünyada o ateşten kaçarken şimdi nasıl ona gireriz dedi. Peygamber buyurdu ki hakkında saadet ehlinden olması yazılan kimse devam edecek ve hızla o ateşe girer. Peygamber buyurdu. Bunun üzerine Allah şöyle buyurur. Siz elçilerimi yalanlama ve onlara karşı gelme konusunda daha şiddetlisiniz. Bunlar ateşe atılanlar cennete girerler. Şunlar cehenneme atlamayanlar da cehenneme girerler.